Merhaba, bugünkü konumuz uluslararası iktisadın kalbindeki o meşhur soru, ülkeler neden birbiriyle ticaret yapar? Bu ilk bakışta çok basit gibi duruyor olabilir ama aslında kullandığımız telefondan yediğimiz meyveye, giydiğimiz kıyafetten bindiğimiz arabaya kadar hayatımızdaki her şeyi şekillendiren devasa bir soru. Her şey bu temel soruyla başlıyor. Şöyle bir düşünelim. Bir ülke pekala kendi sınırları içinde üretebileceği bir şeyi neden zahmete girip başka bir ülkeden satın alsın ki? Yani bu kulağa biraz mantıksız geliyor, değil mi? Ama inanın, küresel ekonominin bütün sırrı bu garip görünen sorunun şaşırtıcı cevabında gizli. Peki bu sorunun cevabını nasıl bulacağız? Şöyle bir yol haritamız var. Önce her şeyin altınla ölçüldüğü zamanlara gideceğiz. Sonra Ricardo'nun akıl almaz dehasına, yani karşılaştırılmalı üstünlüğe bakacağız. Ardından faktörler, fiyatlar ve işleri karıştıran o meşhur paradoksları inceleyeceğiz. Ve son olarak günümüz ticaretinin kurallarına geleceğiz. Hadi ilk durağımızla başlayalım. Hikayemiz yüzyıllar öncesine dayanıyor. O zamanlar ülkelerin zenginliğe bakışı çok daha basitti. Hatta sonradan anlayacağımız üzere epey hatalı bir bakış açısıydı bu. O dönemin hakim teorisi merkantilizmdi. Şöyle düşünün, merkantilistlere göre dünyadaki toplam zenginlik sabit bir pasta gibiydi. Büyümüyordu, hep aynıydı. Madem pasta sabit, zenginleşmenin tek yolu ne olabilir? Tabii ki komşunun payından çalmak. Yani pastadan daha büyük bir dilim kapmak. Peki bu pastanın dilimleri neydi? Altın ve gümüş. Yani bir ülkenin tek hedefi vardı. Ne yapıp edip kasasındaki altın miktarını arttırmak. Bu mantıkla bakınca uluslararası ticaret bir işbirliği falan değil, resmen bir savaş alanı. Ben kazanırsam sen kaybetmek zorundasın. Çünkü benim kasama giren her altın senin kasandan çıkıyor. Buna sıfır toplamlı oyun diyoruz. Haliyle devletler ne yapıyordu? İhracatı sonuna kadar destekliyor çünkü ülkeye altın getiriyor. İthalatı ise aman aman ithalat ülkenin altınını dışarıya kaçıran bir düşman gibi görülüyordu. Bu yüzden de gümrük duvarları, yasaklar, her türlü kısıtlama mevcuttu. Ve tam bu noktada 1776 yılında sahneye Adam Smith adında bir dev çıktı. Ulusların Zenginliği kitabıyla masaya öyle bir vurdu ki yüzyıllardır süren bu merkantilist düşünce yerle bir oldu. Smith dedi ki, arkadaşlar yanlış yapıyorsunuz, ticaret bir savaş değil, zenginlik pastadan pay kapmak değil, pastanın kendisini büyütmektir. Yani ticaret herkesin aynı anda kazanabileceği pozitif toplamlı bir oyundu. Smith'in fikri şuydu. Gerçek zenginlik sandıktaki altınlar değil, üretebilme gücündür. Eğer bir ülke diyelim ki şarap üretiminde herkesten iyiyse, yani daha az emek harcayarak daha çok şarap üretebiliyorsa, o zaman bütün enerjisini şarap üretmeye harcamalı. Başka bir ülke de kumaşta en iyiyse o da kumaşa odaklanmalı. Sonra bu ikisi ürettiklerini birbiriyle değiş tokuş ederse ne olur? Her ikisi de tek başlarına üretebileceklerinden çok daha fazlasına sahip olurlar. İşte buna mutlak üstünlük diyoruz. Pasta büyümüş, herkes kazanmış olur.
Adam Smith'in bu fikri devrim niteliğindeydi, evet, ama bir sorunu vardı. Teorisinde kocaman bir boşluk kalmıştı. İşte bu boşluk, iktisat biliminin belki de en şaşırtıcı, en zarif ve açıkçası ilk duyduğunuzda yok canım olamaz diyeceğiniz fikrinin doğmasına sebep olacaktı.
Peki neydi bu boşluk? Soru şu. Ya bir ülke her şeyi komşusundan daha iyi, daha verimli üretiyorsa? Düşünün, bir ülke hem arabayı hem de kumaşı diğerinden daha ucuza mal ediyor. Adam Smith'in en iyi olduğun şeyi yap mantığına göre bu süper ülkenin ticaret yapmasına hiç gerek yok, değil mi? Zaten her şeyi en iyi o yapıyor. Peki gerçekten de öyle mi? İşte tam bu noktada zekanızı biraz zorlamaya hazır olun çünkü olaylar şimdi gerçekten ilginçleşiyor.
Şimdi somut bir örnek üzerinden gidelim. Bakın, diyelim ki Almanya bir saatlik çalışmayla 10 tane otomobil ya da 20 birim tekstil üretebiliyor. Türkiye ise aynı bir saatte bir otomobil ya da 5 birim tekstil üretebiliyor. Rakamlar çok net değil mi? Almanya hem otomobilde hem de tekstilde Türkiye'den kat be kat daha verimli. Yani mutlak üstünlük dediğimiz şey her iki üründe de Almanya'da.
İşte tam bu Almanya'nın ticarete ihtiyacı yok diyeceğimiz anda sahneye David Ricardo çıkıyor ve durun bir dakika diyor. Tamamen yanlış soruya bakıyorsunuz. Ricardo'nun dehası şuradaydı. Mesele bir şeyi ne kadar ucuza ürettiğin değil, bir şeyi üretmek için neyden vazgeçtiğindir. Bu kavrama fırsat maliyeti diyoruz ve inanın bana sadece ekonomiyi değil, hayattaki birçok kararımızı anlamak için de sihirli bir anahtar gibidir.
Hadi gelin şu fırsat maliyetini bizim örnekte hesaplayalım. Bakın, Almanya bir saatte 10 otomobil veya 20 tekstil üretiyordu. Yani bir otomobil üretmeye karar verdiğinde aslında 2 birim tekstil üretmekten vazgeçmiş oluyor. Peki ya Türkiye? Bir otomobil üretmek için 5 birim tekstilden vazgeçmek zorunda. Gördünüz mü? Otomobil üretmenin maliyeti Almanya için daha düşük. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Tekstil üretimine bakalım. Türkiye bir birim tekstil üretmek için sadece 1 bölü 5 otomobilden vazgeçiyor. Almanya ise bir birim tekstil için tam yarım otomobilden vazgeçiyor. Aha, işte sihir burada. Tekstil üretmenin fırsat maliyeti de Türkiye için daha düşük. İşte Ricardo'nun devrimi tam olarak bu. Diyor ki mutlak üstünlüğü boş verin. Önemli olan karşılaştırmalı üstünlük. Almanya her ne kadar her şeyi daha iyi yapsa da görece olarak en iyi olduğu, yani fırsat maliyetinin en düşük olduğu alan otomobil. Türkiye ise her ne kadar her şeyi daha verimsiz yapsa da görece olarak daha az kötü olduğu, yani fırsat maliyetinin en düşük olduğu alan tekstil. Sonuç, eğer Almanya sadece otomobile, Türkiye'de sadece tekstile odaklanır ve sonra aralarında ticaret yaparlarsa inanılmaz bir şey olur. Her iki ülke de tek başlarına kalsalar asla ulaşamayacakları bir refah seviyesine ulaşırlar. Ticaret en kötü görünen ülkeyi bile zenginleştirir. Bu gerçekten de inanılmaz bir fikir.
Ricardo'nun bu teorisi o kadar güçlü ki bugün bile uluslararası ticaretin temelini oluşturuyor. Ama o da bir soruyu cevapsız bırakmıştı. Tamam, anladık. Fırsat maliyeti düşük olanı üretelim. İyi de bu fırsat maliyeti farklılıkları en başta nereden geliyor? Yani neden Almanya otomobilde, Türkiye tekstilde karşılaştırmalı üstünlüğe sahip? Bu neden sorusunun cevabını arayışımız bizi bir sonraki büyük teoriye taşıyor.
Sahneye bu kez iki İsveçli iktisatçı çıkıyor, Heckscher ve Ohlin. Onlar diyorlar ki, bu karşılaştırmalı üstünlüğün sırrı bir ülkenin elinde ne olduğuna bağlıdır. Yani ülkenin sahip olduğu temel üretim kaynakları ya da iktisatçıların deyişiyle üretim faktörleri. Nedir bunlar? Toprak, emek ve sermaye. Fikirleri aslında çok sezgisel.
Teorileri şık bir şekilde özetlenebilir. Bir ülkede hangi üretim faktörü bolsa o ülke o faktörü yoğun olarak kullanan ürünleri üretip ihraç eder. Çok mantıklı değil mi? Mesela Çin'de ne bol? Emek. Milyarlarca insan. O zaman Çin ne ihraç eder? Tekstil gibi, oyuncak gibi, montaj gibi bolca emek gerektiren ürünler. Peki Almanya'da ne bol? Sermaye. Yani makinalar, fabrikalar, teknoloji. O zaman Almanya ne ihraç eder? Otomobil, makine gibi bolca sermaye gerektiren ürünler. İşte HeckscherOhlin teorisi bu. Ricardo'nun neden sorusuna harika bir cevap gibi duruyor değil mi?
Ama bu teorinin bir de can alıcı, hatta biraz can yakıcı bir sonucu var. Stolper-Samuelson teoremi diyor ki, serbest ticaret bir ülkede bol olan faktörün sahibini zenginleştirir, kıt olan faktörün sahibini ise fakirleştirir. Tekrar Almanya örneğine dönelim. Ticaret başladığında sermaye sahipleri yani fabrikatörler zenginleşir çünkü dünyaya araba satıyorlar. Peki ya Almanya'da kıt olan faktör? Diyelim ki vasıfsız işçiler. Onların ücretleri Çin'den gelen ucuz tekstil ürünleriyle rekabet edemediği için düşme eğilimine girer. İşte size küreselleşme karşıtı protestoların, ticarete yönelik siyasi kavgaların ekonomik kökeni. Ticaretin kazananları ve kaybedenleri vardır.
Şimdiye kadar her şey ne kadar güzel, ne kadar mantıklı ilerledi değil mi? Teori tıkır tıkır işliyor gibi. Ta ki 1950'lere gelip Vasily Leontief adında bir ekonomist, bir dakika, şu teoriyi bir de gerçek dünya verileriyle test edelim diyene kadar. Yaptığı şey basitti ama bulduğu sonuç ekonomi dünyasında adeta bir deprem etkisi yarattı.
Leontiev, o dönemin en sermaye zengini ülkesi olan Amerika'nın ticaret verilerini inceledi. Heckscher-Ohlin teorisine göre ne bulması gerekiyordu? Tabii ki Amerika'nın sermaye yoğun ürünler ihraç edip emek yoğun ürünler ithal ettiğini. Ama bulduğu şey tam ama tam tersiydi. Amerika sermaye yoğun ürünler ithal edip emek yoğun ürünler ihraç ediyordu. Bu inanılmaz bir şeydi. Teori gerçek dünyanın en büyük ekonomisinde çökmüştü. Herkesin aklında tek bir soru vardı: nasıl olur da bu olabilir?
İşte bu Leontief paradoksu bize basit modellerin bazen yetersiz kalabileceğini gösterdi. Çözüm emek faktörünü ikiye ayırmaktan geçti. Vasıflı emek ve vasıfsız emek. Aslında Amerika emek yoğun ürünler ihraç etmiyordu. Vasıflı emek yoğun ürünleri ihraç ediyordu. Yani mühendislerin, bilim insanlarının, tasarımcıların, kısacası eğitimli ve yetenekli insanların yani beşeri sermayenin yarattığı ürünleri satıyordu.
Bu paradoks sayesinde anladık ki bir ülkenin zenginliği sadece fabrikalarıyla değil, insanlarının beyniyle de ölçülür.
Leontief paradoksunun açtığı bu kapı bizi doğrudan günümüzün modern ticaret teorilerine getiriyor. Çünkü klasik teoriler bir şeyi daha açıklayamıyordu. Neden Almanya gibi, Japonya gibi, ABD gibi birbirine çok benzeyen, hepsi de hem sermaye hem de vasıflı emek zengin olan ülkeler birbirleriyle deli gibi ticaret yapıyorlar? Klasik teoriye göre bunların ticaret yapmaması gerekirdi.
Modern teoriler diyor ki olay artık sadece neye sahip olduğun değil, artık işin içinde başka şeyler var. Mesela ölçek ekonomileri. Yani bir fabrikada tek bir modelden milyonlarca üretmek, 10 farklı modelden yüzler bin üretmekten çok daha ucuza gelir. Ya da ürün farklılaştırması ve marka sadakati. Düşünün, hem Almanya hem Amerika araba üretiyor. Ama Amerikalı bir tüketici BMW isterken Alman bir tüketici Ford Mustang isteyebiliyor. İşte bu yüzden birbirlerine araba satıyorlar. Ticaret artık sadece maliyetleri düşürmek için değil, aynı zamanda çeşitliliği artırmak için de yapılıyor.
Şimdiye kadar ticaretin faydalarını, pastayı nasıl büyüttüğünü konuştuk. Ama madem bu kadar faydalı, ülkeler neden hala sürekli ticareti engellemeye, gümrük duvarları örmeye çalışıyor? Cevap basit: siyaset. Çünkü hatırlarsanız ticaretin ülke içinde kaybedenleri de vardı. Ve o kaybedenler seslerini duyurmak ve hükümetlerden kendilerini dış rekabetten korumalarını istemek için lobi yaparlar. İşte buna korumacılık diyoruz.
Peki bu korumacılık nasıl yapılır? En bilinen ve en basit yolu ithal ürünlere vergi koymaktır. Buna tarife diyoruz. Ama başka silahlar da var. Mesela kota. Yani bu üründen ülkeye senede 1000 taneden fazla giremez demek. Veya sübvansiyon, yani kendi ihracatçına gizlice para vererek onu desteklemek. Hatta bazen daha da kurnazca yöntemler var. Mesela bir ülkeye siyasi baskı yapıp ihracatını kendi rızanla kısıtla demek gibi.
Madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Korumacılığın tam zıttı, ekonomik bütünleşme. Yani ülkelerin bir araya gelip, haydi aramızdaki tüm bu engelleri kaldıralım, tek bir büyük pazar olalım demesi. Amaç ne? Üreticiler daha çok müşteriye ulaşsın, tüketiciler de daha çok çeşide, daha ucuza sahip olsun.
Bu bütünleşme de öyle bir gecede olmuyor. Genelde adım adım ilerliyor. İlk adım serbest ticaret bölgesi. Ülkeler sadece kendi aralarındaki gümrükleri kaldırıyor. Bir sonraki adım gümrük birliği. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olduğu gibi sadece arandaki gümrükleri kaldırmakla kalmıyor, dış dünyaya karşı da hep beraber tek bir gümrük duvarı örüyorsun. Daha da ileri gidip insanların ve sermayenin de serbestçe dolaşmasına izin verirsen bu bir ortak pazar oluyor. Ve zirve noktası ekonomik birlik. Yani ortak para birimi, ortak merkez bankası, Euro bölgesi gibi. Artık neredeyse tek bir dev ülke haline geliyorsunuz.
Evet, böylece yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Bakın nereden nereye geldik. Ticareti altın kapma savaşı olarak gören merkantilistlerden başladık. Sonra Adam Smith'in mutlak üstünlüğüne, ardından Ricardo'nun akıl almaz karşılaştırmalı üstünlük dehasına geçtik. Heckscher-Ohlin'le işin içine kaynakları kattık. Leontiev paradoksuyla kafamız karıştı ve son olarak günümüzün teknoloji ve ölçek odaklı yeni teorilerine ulaştık. Gördüğünüz gibi o basit neden ticaret yaparız sorusunun cevabı yüzyıllar içinde ne kadar da değişmiş ve derinleşmiş.
Ve şunu unutmayın, konuştuğumuz tüm bu teoriler tozlu tarih kitaplarında kalmış fikirler değil. Bugün duyduğunuz her haberin, tedarik zinciri krizi, ticaret savaşları, yeni gümrük vergileri gibi her başlığın temelinde bu fikirler yatıyor. İçinde yaşadığımız bu çalkantılı dönemde, yani pandemilerin, savaşların ve teknolojik rekabetin dünyayı yeniden şekillendirdiği bir zamanda şu soru her zamankinden daha önemli. Bu eski ve yeni fikirlerden hangisi yarının dünyasında ulusların birbirleriyle nasıl ticaret yapacağını belirleyecek? Cevabı hepimizin geleceğini şekillendirecek.